İsrail Filistin duvarı mı lan? Açın lan burayı! Açın lan!
Çok mutlu olduk açıldığına.
Tekrar kapatacaklar mı diye öyle bir şüphemiz var, korku, korkumuz da var.
Yolumuz açıldı, çok mutluyum, okuluma rahat gidebileceğim.
Samsun'da dikenli tel çekilerek kapatılan ve vatandaşların eylem yaparak tepki gösterdiği yol aylar sonra tekrar ulaşıma açıldı.
Mahalle halkının kırk yıldır kullandığı bu Timurlenk Sokak yaklaşık üç ay önce bir elektrik dağıtım şirketi tarafından trafiğe kapatılmıştı ve mahalle halkı tam bu noktada bir eylem gerçekleştirmişti.
Yetkililer yok. Hiçbir yetkili yok işte. Bura İsrail mi? Filistin duvarı çektiler şehrin merkezine. Bu olur mu? Çivili telleri çektiler buralara. Ekmek almaya gitmesinler.
İlkadım ilçesi Kazım Karabekir Mahallesi sakinlerinin kırk yıldır evlerine ulaşım sağladığı Timurlenk Sokak elektrik dağıtım şirketince tapulu mülkleri olduğu gerekçesiyle otopark yapılmak üzere çift yönlü olarak tel örgü çekilerek yaya ve araç trafiğine kapatılmıştı.
Bizim hürriyetimizi kısıtlıyor, bizim yolumuzu kısıtlıyor. Biz nereden gidip geleceğiz, nereden işleyeceğiz?
Ambulans gelecek, nereleri dolaşıyor? Buradan caddeye çıkmak varken şu anda çıkamaz durumdayız.
kırk yıldır evlerine ulaşım sağladıkları yolun kapanması sonrası mağdur olan mahalle sakinlerinin üç aylık mücadelesi sonuç verdi.
üç ay önce yolumuz kapanmıştı. Çok zorluklar çektik. Aşağıda okulumuz var, camimiz var. doksan gündür çok sıkıntılar çektik.
Şu an nereye gidiyorsunuz?
Pazara. Pazara gideceğiz bugün. <laughs> İlk defa.
Peki yol kapalıyken ne yapıyordunuz?
Ta kıvrık, rampa yukarı çıkıyorduk. Ta pazara öyle gidiyorduk. Kıvırıyorduk yolları.
Allah razı olsun. Olması gereken bir şeydi yani.
Çift taraflı olarak ulaşıma kapatılan yol kamu yararı gerekçesiyle imar planına işlenerek yeniden yol olarak kullanılmaya devam edilecek.
Herkes rahatlıkla geçebilecek. Yaşlılarımız, engellilerimiz, öğrencilerimiz.
Pazara bile gidemedik. Yolu ta dolaşıyorduk aşağıdan böyle. Ta yukarıdan da. Çocuklar okula gidiyor. Ta arkadan kıvırık yoldan.
Bu ara şartında kar yağdı, ara sokaklar kar kapandı. Servisler çocukları yarı yollarda bıraktı. Gece yollara çıktık çocuklarımızı almak için çok sıkıntılar çektik.
Mahalle sakinleri yolun açılmasına sevindiler ancak şimdiki korkuları ise yolun tekrar kapanma ihtimali.
üç ay süren mücadelenin ardından yol tekrar trafiğe açıldı. Şimdi ise mahallelinin tek korkusu yol tekrar trafiğe kapatılır mı?
Yarım açılıp da bir daha kapanma tehlikesi zannediyorum, böyle bir korkum var. Sürgü kapağının yarısını orada bırakmışlar. Onu, onu niye bıraktılar ki? Neden kaldırılmıyor o kapı? Yoksa bize böyle bir göstermelik mi yaptılar bu işi?
Artık çok rahatız. Tek bir korkumuz var. Yeniden tekrar kapanmasını istemiyoruz.
Korkumuz, bir sıkıntımız var. Bu yukarıki yolu kapıyı açmadılar. Tekrar kapatırlar mı acaba korkusu yaşıyoruz. Kapatırlarsa aynı sıkıntı tekrar başa dönecek abi.
Halka bir hizmet bu. Ben bir öğrenci almak için en aşağı burada üç kilometre dört kilometre yoldan alıyorum. Şu kilometre yol kapalı diye.
Yol tekrar trafiğe açıldı ama tekrar kapanacak diye korku yaşıyoruz. Dolaşıyorduk, eziyet çekiyorduk. Diğer taraflar çok yokuş, hastası var, benim gibi engellisi var. Herkesin akülüsü yok, zorlanıyorlardı.
Açıldı, güzel oldu ama gece kapıyı kapatıyorlarmış sanırım. Öyle bir duyum aldım. Arabalar geçemiyormuş.